Merhaba. Aslında bugün plastik malzemeleri toplamayı planlıyordum ama benim hiç dikkat etmediğim fakat bir arkadaşımın beni uyardığı bir konu var. Arazi şanzımanları hakkında. Daha doğrusu bu kokpitteki arazi vitesi kolu ve normal vites kolunun kombinasyonu ile ilgili. Şöyle bir şey fark ettim. İnsanlar bilmiyorlar ya da bilenlerin bir kısmı yanlış biliyor. Aslında çok basit bir konu. O yüzden bundan bahsetmek istiyorum.
Şu an aracımız iki çekerde. Bu pozisyonda güç sadece arka tekerleklerde oluyor. Kuru zemin şehir sürüşünde yakıt ekonomisi sağlıyor. Arazi vites geçişleri için vites kolunu boş pozisyona alıyorum. Bazı forumlarda 4 part time pozisyonunu alırken vites kolunu boşa almanıza gerek olmadığını söyleseler de ben cesaret edemiyorum. Bu 4 çeker part time pozisyonu. Bu pozisyonda şanzıman 4 tekere de aynı oranda güç gönderiyor ve diferansiyel dönüşlerde gücü dağıtmıyor. Bu pozisyon arazi şartlarında ve direksiyonu çevirmediğimiz sürüşlerde kullanılıyor. Şayet direksiyonu çevirirsek aktarma organlarına çok fazla yük biniyor ve bu ekipmanlara zarar verebiliyor. Kısacası asfalt sürüşüne kesinlikle kullanılmıyor. Sadece arazi şartlarında kullanılıyor. Bu 4 çeker full time pozisyonu. Bu pozisyon tüm arazi ve asfalt sürüş koşullarında kullanılabiliyor. Bu boş pozisyon. Bu pozisyonda normal vites kolumuz hangi pozisyonda olursa olsun şanzımanın tekerleklerle bağlantısı kesiliyor. Araç çekileceği zaman kullanılabilir. Arazi vitesi N pozisyonundayken normal vitesi D ya da R'ye alsak dahi boştaymış gibi hareket ediyor. Normal vitesi P pozisyonu aldığımızda da araç yokuşta ise şayet boştaymış gibi freni bırakınca kayıyor. Bu 4 çeker LO pozisyonu. Bu pozisyonda yine 4 lastiğe aynı oranda güç veriliyor. Part-time'dan farklı olarak düşük devir ve yüksek tork sağlanıyor. Dik çıkış ve inişlerde, kaygan arazi koşullarında kullanılıyor. Bu pozisyonda direksiyon çevrilmiyor. Kısaca özetleyecek olursak 2WD kuru asfalt normal sürüş, yakıt tasarrufu da sağlıyor. 4 part time kar, çamur, toprak gibi zeminlerde. 4 full time ıslak ya da kuru her zeminde. N boş. 4 LO kayalık, dik yokuş, iniş gibi pozisyonlarda.
Ben genelde iki çekerde kullanıyorum ama çalışan demir ışıldar mantığıyla aklıma geldikçe kısa kısa her pozisyonda sürüş yapmaya çalışıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olur ve bana destek olursanız sevinirim.